Herkese selamlar. 4 mevsim kullanabileceğiniz şahane bir etek takımla geldim. TUNİK ve etekten oluşuyor. Eteğimiz beli lastikli, şöyle verev desen. Tuniğimizin önü kısa, arkası uzun. Yakasında cep detayımız var. 3 renk seçeneğim var. Antrasit gri, siyah ve üzerimdeki beyaz rengimiz mevcut. 1-2 beden şeklinde bir nevi standart beden gibi 38 bedenden 50 bedene, hatta 52 bedene kadar olabilir. Likralı esnek tilde kumaştır. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.